Gideceksen beni de alacaksın Elmas. Aynı kara toprak beni de örtecek. Aynı yağmur damlaları ıslatacak kabrimizi. Madem beraber yaşlanmamıza izin vermiyorlar. Biz de beraber toprak oluruz. Ama gitmesen. Hiçbir yere gitme olur mu? Ben gideyim. Ben öleyim senin yerine. Allah'a bir can borcum olsun. Seve seve öderim. Ben senin yaşadığın her günün, her saatin, her saniyenin bedelini canımla öderim. Yeter ki sen kızının yanında kal.
Alin.
Elmas. Elmas buradayım, yanındayım.
Baba, babacığım.
Ben dışarıdakilere haber vereyim.
Kızım. Sevda.
Elmas uyandı. Gözlerini açtı.
Şükürler olsun.
Durumu nasıl?
Uyandı Ramazan abi. Elmas açtı gözlerini.
Çok şükür.
Babam ölmeyecek Ramazan abi.
Baban ölmeyecek kızım. Koçum.
Abi yine yırttık kefeni galiba. Sen iyi misin abi?
Yorma kendini hadi.
Ne zaman alacağız bu kansızların canını?
Az kaldı koçum. Allah'ın izniyle az kaldı.
Abi ben uyurken Kerim'i gördüm. Yeğenimi gördüm. Gülümsedi bana. Elmas abi dedi. Ben de ona dedim ki... Yeğenim bekle. Seni almaya geliyorum. Tam tutacaktım elini. Çekip alacaktım oradan. Ama yapamadım. Abi beni çok tutmayın orada.
Doktor ne zaman izin verirse o zaman çıkacaksın.
Ama abi...
Elmas, az konuş. Alin kardeş, Elmas sana emanet. Ona iyi bak.